Herkese merhaba. Evimizin annesinden bugün sizlere ekşili sulu köfte, bir de patates salatası yaptım. Şimdi sulu köftenin yapılışına geçelim. Malzemelerimiz: yarım kilo kıyma, bir çay bardağı pirinç pişmemiş haliyle, bir çay bardağı da su koyuyorum haşlarken. Hemen hemen şu anda iki bardak oldu. Bir yumurta, bir demet maydanoz, bir orta boy soğan, ince ince doğranacak ikisi de, bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı karabiber. Garnitürler var ayrıca içine koyduğumuz. İki küçük havuç, iki tane de patates, altı yemek kaşığı zeytinyağı, iki limon. Şimdi yemeğimizin yapılışına geçiyoruz. Bir yemek kaşığı zeytinyağı da iç harcına koyuyorum arkadaşlar. Pirincimizi koyuyoruz. Pirincimiz yarı yarıya pişmiş olacak arkadaşlar. Karabiberimiz ve tuzumuz, maydanozumuz, soğanımız, yumurta tutması için arkadaşlar, dağılmaması için yumurtayı koyuyoruz. Arkadaşlar şimdi yoğurmamız bitti. Artık köftelerimize başlıyoruz. Şöyle fındık büyüklüğünde, büyük fındık büyüklüğünde olacak arkadaşlar. Daha büyük de isteyen olursa olabilir tabii ki. Şöyle.
Köftelerimiz tamam oldu. Şimdi kızartma işlemine geçelim. Köftelerimizi kızartmaya başladık. Orijinal sulu köfte de kızartılır. Ama sizler kızartmak istemiyorsanız tabii ki de olur. Sosunu hazırlarsınız. Kaynadıktan sonra limonlu suyunu, garnitürleri pişirirsiniz, köftelerinizi atarsınız. O da olur. Ama orijinali böyle. Ve çok lezzetli oluyor bu haliyle. Tavsiye ederim sizlere. Çok fazla kızartmayacağız arkadaşlar. Şöyle üstündeki un hafif sararınca yeterli. Kızartma işlemimiz bitti. Şimdi alalım tenceremizden. Şu yağımızı süzeceğiz. Ayrıyeten zeytinyağı koyup sosumuzu hazırlayacağız. Garnitürlerimizi tencereye alalım. üç su bardağı sıcak su ilave ediyorum.
Bir bardak limon suyunu ilave ediyorum. Bir çay kaşığı tuz ilave ediyorum. Köftesinde de tuzu var. Kaynamaya bırakıyoruz. Şöyle bir on dakika kaynayacak. Ondan sonra köftelerimizi ilave edeceğiz. Garnitürler pişti. Şu anda köftelerimizi de koyuyoruz. Köfteler beş dakika pişecek. Sunumda görüşelim. Patates salatası tarifime geçiyorum. bir kilo patates yıkadım, haşladım ve doğradım. Bir büyük marul, bir demet taze soğan, bir demet maydanoz, bir demet nane, bir demet dereotu, bir büyük soğan. Soğanı ay şeklinde doğradım. Üzerine pul biber, tuz, çok az bir tuz ve sumakla ovdum biraz. Bir tatlı kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı toz nane, bir tatlı kaşığı tuz. Büyük bir kahve fincanı dolusu zeytinyağı, bir çay bardağı dolusu limon suyu, taze sıkılmış. Şimdi yapılışına geçelim. Baharatlarını dökelim. Soğanımızı dökelim. Maydanoz, dereotu ve nane birer demet.
Zeytinyağımız, limon suyumuz. Arkadaşlar, patates salatasının yanına size ekşili sulu köfte yaptım. Afiyet olsun herkese. Beğenenlere, videomu beğenenlere, herkese teşekkür ediyorum. Şimdi yemeklerimin sunumuna geçelim. Sunuma geçtik arkadaşlar. Sulu köftem çok harika oldu. Asla dağılma olmadı arkadaşlar. Şöyle bakın. Kesinlikle bir tane dahi dağılmadı. Çok nefis bir kokusu var. Tadı çok güzel. Tavsiye ederim size. Bu orijinal sulu köfte oluyor. Pirincini az pişirin ve pirinci az olsun. Baharat olarak da karabiberle tuzdan başka bir şey koymayın. Suyunu da dikkat ederseniz limon suyundan aldı. Çok hafif bir sarımsı bir suyu var. Ve ayrıyeten ben bağlayıcı herhangi bir şey koymadım suyuna. Kendi karıştırdığım unla oldu. Tavsiye ederim. Herkes yapsın. Herkese afiyet olsun. Patates salatamda aslında bu köftenin yanında pilav da yapabilirsiniz ama ben genelde böyle yapıyorum. Seviliyor bizde bu şekilde patatesle sulu köfte yanında. Siz isterseniz bulgur pilavı ve pirinç pilavı yapabilirsiniz. Özellikle İzmit'te kaynım Mehmet Emin abim için yaptım ben bu sulu köfteyi. Çok istiyordu yap diye. Ben onun için yaptım. Kendisine de şimdiden afiyet olsun. Çok seviyor. Saygılar kendisine, selamlar. Evimizin Annesi kanalımda videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, bu yararlı videoların devamı için abone değilseniz abone olmayı ve zil butonuna basmayı unutmayın. Lezzet ve sağlıkta buluşmak üzere. Hoşça kalınız.